Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Yanımda Emil var, abim var.
Merhaba arkadaşlar, bu Murat'ın ilk videosu. Murat kedisi heyecanlı. Aslında YouTube'daki ilk videosu değil. İlk önce bir Türkçe kanalı vardı. Şimdi Azerice, şimdi Türkçe. Biz aslında Azeriyiz. Yetişmiş tüm soruların yanıtlarından sonuçlarına bak ve ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Böyle bir kesmeci kırmızı buton.
Kırmızı buna bas. Ha, tamam, şimdi buna basak.
Hangisi daha vahşidir? Bence o.
Bir kedi. Gel işlemi çözün, dur.
Şimdi ben hesaplayayım. O hesaplayamadı. <laughs> İşlemi çözün. 6
Ne lan?
Bir dakika, bir dakika. 6 eksi 1
Bu mu?
Ha, tamam. Evet o.
Hangisi daha suludur bu?
Evet.
Balık var.
Kaç tane? Burada bir tanesi var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yok, hayır, hayır.
6, 7, 7.
Bir tane ben bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha. Hangisi farklıdır?
Lan bu Illuminati değil mi?
İlluminati la. Ha, hayır, bu dörtgen, bu dörtgen, bu üçgen.
Ha, çünkü bu da şey dörtgen eskiden.
Hangisi daha hızlıdır?
Bu bence bu.
Ne?
Ha.
Motor, spor araba ya hızlı değil mi?
Ha. Evet. Hangisi daha büyüktür?
Büyüktür. 66, 66.
66.
Rakama.
Hayır, ben öyle geçemezsin lan.
Aa, rakama tıkla.
Kırmızı yazana tıkla. Aha, bismillah kokuyor. <laughs> Hangisi var?
Hangi farklı? Hangi farklı?
Dur.
Ya.
8, 2, 12.
12, evet.
Bu, bu, bu.
13. Ha bu.
Bu, bu.
Tamam. Test sonunda göreceğiz. Eşit eşitliğinin aynısı. Ha.
Ha.
Ha, büyük ve küçük harfe dikkat.
Ha, ben bir aptal değilim, o yazın.
Ay, hayır yazma sen. Ben bir aptalım yaz, tamam mı?
Ha, tamam.
<laughs> Yazıyoruz. İşte. Ne yapalım? Biz de emir kuluyuz yani. <laughs> Aptalım.
Aptal I var mı orada? Allah, dur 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 dur.
Böyle. Aa, evet evet evet. Bekle. Hemen.
Dur, E yaptın.
Hayır. Aptal.
Azerbaycan'dan ha, buna basayım.
Evet.
Enter tuşuna basayım. Hangisi küçükten bu.
Küçükten büyük. Küçükten büyüğe tıkla.
Yapamadım. Köpeğe tıkla.
Ha.
Köpeği.
Köpek.
Aa.
Ha, sonradan geldi.
<laughs> Hangi?
En büyük üçüncü sayı. Hayır bak. Şimdi boyutlarına göre değil. Değerlerine göre.
Ha.
En büyük üçüncü sayı. Bak yok üçüncü.
74.
Bak 74, 73, 71.
71. Ha.
Hı. Kaç tane dikdörtgen? Bak.
1, 2, 2, 3.
1, 2, 3. Sonra burada 1'i, 4. Sonra burada 2, yok, ha, burada 5, burada 6, burada 7, burada 8, burada 9, burada 10, burada 11, 11.
Ha, 11.
Bir yarışta ikinci geçen kaçıncı olur? İkinci olur.
İkinci oldu, ben bu zaten biliyorum. Ben bu derslerde bile biliyorum. Ya dur dur.
Evet.
4.
Ha, 4.
4.
Geç. Arkadaşlar çok gittik ya. Bölüm 32 kadar geldik. Her neyse, kırmızı kare, yuvarlak yeşil,
Kırmızı. Ya kırmızı kare, iki yuvarlak.
yuvarlak yeşil,
Ay, iki yuvarlak.
yuvarlak yeşil. Salla gitsin.
Ne?
Salla gitsin. Aynı olan şeylerine tıkla. Burunları. Bak burnu. Burnu. Burun.
Ha, burun.
Ay, ikinin burnuna tıkla bence. İkinin. Bak ortasından. Tamam. Hı.
Ha.
Rakamları aklında tut.
7, 5, 7.
Ha. Bak. 7, 5.
Ha.
Kaç tane kare var? Ha, tamam. 1. Sen istersen video bir dur. Arkadaşlar 42 tane 42 tane var. Önce pembe, pembe sonra siyah yazsın tıkla. Pembe sonra ise siyah.
Ya.
Hangi farklı?
Bu.
Evet. Top nerede?
Ortada.
Ortada. Evet. Hemen butona tıklama. Hemen ha tıklama dedi, tıklama.
Ha.
Bilgi son şekilde nerede? Bak. İlk önce böyle gitti. Sonra at gibi düşün. Şahmat satrançta at oluyor ya. İlk önce böyle geliyor.
Ha.
Sonra böyle geliyor. Sonra da bak ben yapayım.
Böyle bu tarafa. Ben de o tersi yaptım zaten.
Ha. Tek bir X harfi koyarak buraya. Bak hem buradan kazanırsın, hem buradan kazanırsın, hem de ortarsın.
Ha.
Kırmızı başlayan çizgi kasa gidiyor. Bak ben.
3'e.
O böyle
Buradan başladı ahır.
böyle ha 3 3 3.
Burada başladı. 3. Tıklayalım.
Az önce o harfleri ha ver ver ver.
O yok hiç şey. Azerice konuşmuyor ya. Arada bir Azerice konuş.
Yani şimdi biraz biz durduralım. Şifre şifredi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şifre yazacağız. Ha, şifre şifredir.
Şifre şuydu. Şu. Şey nerede?
Evet ben biliyorum. Ben biliyorum lan.
He. Şifre.
Şifre.
Bas.
Hı.
He. X'i.
X. Dur. Ha, X. İşte burada X. X burada.
Ha, aşağıdaki çevre.
<laughs> Aşağıdaki çizimde kaç tane F harfi var?
Bir.
Arkadaşlar biz bunu bir sahip gelelim. Arkadaşlar 6'ya tıkladık. Hangi hayvan?
Kedi.
Cevabı yukarıya tamamı küçük harfi yazın.
Hı. Kedi. Kedidir.
Kedi.
Enter. He.
Kaç parça var arkadaşlar, bir sahip gelelim.
Farklı yüzü bul.
Arkadaşlar 15'e tıkladık.
Farklı yüzü bul.
Ha bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak üzgün.
Bu.
Ha sen gülüyorsun, sen gülüyorsun. Gülüyor, gülüyor.
Ha, yapan satar, alan kullanmaz, kullanan görmez. Farklı cevabı yazın. İpucu ölüm.
Mezar.
Ha, mezar mezar. Böyle yazık, ne yazık? Neyse o. Mezar. Ha, enter. Hangi harf? Necə yani? Ne, nasıl yani? <laughs> Büyüt büyüt bi büyüt bi.
Ne? Da.
Böyle büyük harf.
Ben ilkin
Üzeri.
ben
Dur biz gidelim sonra.
arkadaşlar B yazıyoruz. Bilmiyoruz neden.
B.
Ya ha ben nereden bileyim yazardı.
Arkadaşlar biz şimdi durduralım çünkü çok az vaktimiz.
Arkadaşlar şimdi aslında bizim matematikimiz yani çok iyi ikimizin de, değil mi Murat?
Evet.
Ama ben bunu şimdi işte hile olmasın diye kağıtta yazmadım. Bence 15 dakika. Çünkü her dakika bir basamak aslında çıkmış oluyor. Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi bakın yeşil herhangi bir şeye tıklama.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar tıklamayacağız.
Tıklama.
Buna basacağız.
Son.
Son. Atlaklı testini bitirdiniz. Sonucu görmek için tıklayın. Bastık. 44. Doğru.
44 doğrumuz var arkadaşlar.
<laughs> Çok az bence.
Bence az ama 75'ten 44 çıkan ne oluyor?
Aslında biz hesaplarız zaten.
Evet, 31. 31 tane 31 tane yanlışımız var. 44 tane 44 tane doğrumuz var.
Doğru mu?
Arkadaşlar Emil de yanımda oldu. Emil çok yanımda olduğu için ve Emil de biraz yardım etti.
Tabi tabi, ne demek.
Bugünlük videomuz <laughs> Bugünlük videomuz bu kadar.
Hepsini ben yaptım lan. <laughs>
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.